Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Çin salatası tarifimi paylaşmak istiyorum. Bunun için öncelikle pirincimi ıslatmak istiyorum. 3 su bardağı pirinci bir kabın içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve sıcak su ekliyorum üzerine. Yaklaşık yarım saat kadar bekleteceğim bu şekilde. Daha sonra tencereme 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı aldım. Üzerine 2 adet orta boy küp küp doğranmış havuçları ekledim. Biraz kavuruyorum. Üzerine 4-5 defa iyicene yıkayıp iyice süzdürmüş olduğum pirinci ekliyorum. Üzerine yaklaşık 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. 2-3 dakika kadar kavuracağım pirinci. Yeteri kadar kavruldu. Üzerine pirinci ölçmüş olduğum bardakla 3 su bardağı su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum tencerenin. Kısık ateşte suyunu çekene dek pişiriyorum.
Evet, suyunu çekmiş. Ocaktan aldım ve üzerine kağıt havlu örtüp kapağını tekrar kapatıyorum. Yaklaşık bir 20 dakika kadar dinlendireceğim. Daha sonra karıştırıyorum bir kaşıkla. Yarım demet kadar ince kıyılmış dereotu ekliyorum üzerine. 1 su bardağı donmuş mısır veya konserve de olabilir. 1 kase kadar küp küp doğranmış kornişon turşu. Birkaç dal taze soğan ince kıyılmış. 1,5 tane taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Ve karıştırıyorum iyicene. Evet, çok çok pratik ve lezzetli olan Çin salatam servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.